Kasım Gülpınar e, bizim tam istediğimiz bir başkandır. Urfa halkı da özellikle Kasım Gülpınar'ı seçti ki Urfa halkına, Urfa yöresine bir faydalı bir işleri. Bundan önceki dönemde Zeynel Abidin Beyazgül Urfa'ya e, katkıda bulunmadı, daha beter zararı da bulundu. İnşallah dilerim ki Kasım Gülpınar e, Şanlıurfa için hayırlı bir başkan olur, Urfa'ya hizmet eden bir başkanımız olur. Kasım Gülpınar Belediye Başkanımızdan, Büyükşehir'den özellikle ben şunu arz ediyorum ki ben şu anda e, konteyner kentte oturuyorum. Ben depremzede bir vatandaşım. Yaklaşık yedi aydır konteyner kentte oturuyorum. Konteyner kentte şu anda orada oturanlar halı perişan durumda. Gıda yönünden, ekmek yönünden perişan durumdayız. Ekmek fırınıyla konteynerin arası yaklaşık üç kilometre, iki kilometre. Çocuklar otoyoldan gidip gelip ekmek getiriyorlar. Şimdi bizim Büyükşehir Belediye'mizin ekmek fabrikası var. Ya ne var Allah rızası için oraya üç yüz tane ekmek yollasın. Çocukların gelin bakın üstleri başları halleri perişan durumda. Bir üstlerine başlarına bakın. Orada oturan insanlar zaten mağdur durumda. Ya evi yıkılmıştır ya evi mühürlenmiştir, yıkılacak derecede. Bizi de aldılar oraya götürdüler. Şimdi biz orada oturuyoruz ama halimiz perişan durumda. Özellikle Büyükşehir Belediye Başkanım'dan şunu istiyorum. Gelin orayı bir görün. İnsanlarla bir konuşun. Orada oturan ahaliyle bir sohbet edin. Halimizi, vaktimizi bir görün. Ona göre de bize yardımcı olun.